Görmemiş, ne olacak? Sık sık buraya gelip caka satıyor. Alt tarafı bir şarkıcı.
Ama dürüst, mert bir erkek. Para, şöhret şımartmadı onu. Doğduğu, büyüdüğü sokaklarda mutlu olabiliyor ancak. Tıpkı benim gibi.
Ulan bizim mahalle şöhretler fabrikası oldu be! Orhan'ımızı, Eşref abimizi bütün Türkiye tanıyor Allah'ıma!
Aslan abim benim!
Ufacık bir fark var. Ona çiçek atıyorlar, bana da kurşun.
Takma kafanı! Var mısınız şimdi bir şöhretler maçına? Ben seninle, Orhan da Kupa Kazım'la, rakısına!
Tamam abi, tamam be!
Yok be! Bu kupa ini bacak çalar! Oynamam ben!
Benim de vaktim yok zaten. Ziyaret edeceğim yerler var. Başka zaman paylaşırız kozumuzu. Hadi eyvallah.
Gene oraya gidecek.
Unutamadı kızı.
Orhan abi, rahatsız ettik, özür dilerim.
Rica ederim. Bir şey mi istediniz?
Aylardır ev arıyoruz Orhan abi, bir türlü bulamadık. Ev bulmadan düğün yapamıyoruz.
Burasını çok beğendik, her zaman gelir beklerdik. Ne olur bize bu evi kiralar mısınız?
Kusura bakmayın. Buranın benim için çok büyük bir hatırası var çocuklar.
Biliyoruz. Gene de bir soralım dedik. İyi günler.
Durun. Kararımı değiştirdim çocuklar. Evi size veriyorum. Tam size göredir. Yalnız ileride çocuklarınız olunca bir oda yapmanız gerekecek.
Yaparız abi.
Kira bedeli?
Peki kira bedeli?
Kira bedelini bu ocağı tüttürmekle ödemiş olacaksınız. Evin anahtarı.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol abi.
Sana bir sanayi imparatorluğu bıraktım ama bugüne kadar tek bir ihale kazanamadın.
Suç benim değil baba. Görülmemiş bir rekabetle karşı karşıyayız.
Rakip şirket ölçüsüz bir hırsla karşımıza dikiliyor. Sanki tek hedefleri biziz.
Kim bu rakip şirket?
Kartal Kolektif.
Kimse bizi yıkamaz. Bugüne kadar karşıma çıkan rakiplerin hepsini ezip geçtim. Bizi yalnız bırakın. O kız ne oldu? Hala hevesini almadın mı?
Onu seviyorum baba. Ama senin sözünden çıkmadım.
İyi. Biz soylu bir aileyiz.
Bir dakika gelsene.
Buyurun Zeyyat Bey.
Bana kredi aç Haydar.
Özür dilerim Zeyyat Bey. Kredi barajını aştınız. Ancak çek kabul ederiz.
Çek karnem yanımda yok.
O halde yarın devam edersiniz.
Hayır, şimdi devam edeceğim.
Siz bilirsiniz.
Gidelim artık abi.
Hayır, çok kaybettim. Hepsini geri alacağım. Gerdanlığı ver Gül.
Çıldırdın mı Zeyyat? Bu kadar küçülemezsin.
Ver dedim.
Özür dilerim. Düşecektim.
İnsan bir kere düşer hanımefendi.
100.000 lira karşılığı oyuna sürüyorum. Fatura değeri 200.000'dir.
Kabul. Oyunu açıyorum evet beyler, 100.000 lirayla el, Zeyyat Bey'de.
500.000.
Kulübe aza olmayanları oyuna iştirak ettiremezsin Haydar.
Kulübün sahibi ve başkanı Orhan Bey'dir. Dilerseniz oyundan çekilebilirsiniz.
Hayır, devam ediyorum. Kart ver. Ver.
Ver.
9. Evet. Bir tane daha. Olmaz.
Onu senden geri alacağım.
Karşılığında ne vereceksin? Biraz önce kadının ziynetini sattın. Sırası gelince onu da satabilirsin.
Kendinize gelin, rica ederim.
Lütfen Orhan Bey, abim adına sizden özür dilerim.
Sizi üzmek istemezdim küçük hanım.
Ulan oğlum, işi uzatıyorsun. İki kurşun sıkayım şu herifin beynine, hesap kapansın.
Hayır Eşref. Parayla vuracağım ikisini de. Bin beter yapacağım da. İkisini de böcek gibi ezeceğim.